Vizi baba.
Wheelzy anne.
Çocuklar da geldi. Şahane. Vrumi bu, Vrumi B. Yaramazı seviyor.
Ufaklık Plumbum her şeyi düşürüyor.
Dede Kepçe çocuklara bakıyor. İyi ki onlara göz kulak oluyor.
Onlar Wheelzy
Wheelzy ailesi.
Bugün Wheelzy çocuk odasında disco var. Bu DJ Bro. Müthiş bir şarkı dinlemeye hazır mısınız?
Ah evet.
Ha. Başla. <laughs>
Ay, şimdi DJ benim.
Hayır, sen tavuk ol.
Ne?
<laughs>
Hayır, sen tavuk ol.
Vrumi kardeşine çok kızgın. Tavuk firarda. Kendini korusan iyi olur. Vrumi kız kardeşinden saklanması gerektiğine karar verdi. Vrumi saklanmak için daha iyi bir yer bulmak istiyor. Hayır, kardeşinden intikam almak istiyor. Dede Kepçe, uçabilen bir şeyin var mı senin?
Düşüneyim bakayım. Bak, sana uçan akıllı küçük bir alet yapalım.
Oh, vay canına.
Bu bir bumerang. Bumerang işte.
Aha, iyi uçar mı?
Evet. Ama unutma, bumerangı öfkeyle fırlatırsan seni yaralar.
<laughs> Ha, tabii ki. <laughs>
Evet, yaralar.
Görünüşe göre Vrumi yeni bir oyun düşünmüş. Vahşi bir tavus kuşunu eğitiyor.
Buraya gel. Sana yemiş getirdim. <laughs> Daha iyi söyleyebilirsin.
<laughs> Şimdi sana DJ kimmiş göstereceğim.
Ah, ne kadar yaramaz bir araba. Yaramaz küçük araba. Şimdi bumerang neler yapabilir göstereyim. <laughs> Bu.
Bumerang dönüp Brumi'ye doğru uçtu.
Brumi, neyin var? <gasps>
Brumi yardımsever kız kardeşine zarar vermek istediği için çok utandı.
Oh.
Kafamı çarptım.
Nani, nani, nani. Ah.
Plumbum ilk yardım çantasını getirmeye gitti.
Nani, nani, nani. Ah.
E?
Oh.
He? He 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 hey. He?
Bu sevimli olan küçük şey de ne?
He? Ha.
Bu mu?
<laughs>
Kafama vurdu.
Oh.
Ya! Brumi bumerangı fırlattı. Bumerang da hemen geri uçtu.
Geliyken bumerangı fırlatmamalısın. Özellikle arkadaşlarına kötü bir şey yaparsan sana daha da kötüsüyle geri döner. Ama birine iyilik yaparsan eğer karşılığında iyilik bulursun.
Aa, balon.
<laughs>
Aa, teşekkürler.
Anladım. Ben bir daha hiçbir şeyi fırlatmayacağım.
Nani, nani, nani.
Oh.
Nani, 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 na. Oy.
Aferin Pulumi. Tavus kuşu hazine sandığını açalım. <laughs>
Vizi baba.
Wheelzy anne.
Çocuklar da geldi. Şahane.
Vrumi.
Bu, Vrumi, B. Yaramazı seviyor.
Ufaklık Plumbum her şeyi düşürüyor.
Dede kepçe çocuklara bakıyor. İyi ki onlara göz kulak oluyor.
Onlar bizi
Wheelzy ailesi.
Bu Vrumi yeni çıkartmalarıyla oyuncakçıdan sevinç içinde çıkıyor.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Ay ay. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La. Bak Vrumi, yeni çıkartmalar aldım.
Wow, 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 wow,
bip.
Vrumi albümünü yeni çıkartmalarıyla süslemeye karar verdi.
Vay.
Ve bavulu. Vrumi kız kardeşine aynayı süslemesini söyler. Ama bu iyi bir fikir değil. Çıkartmalar iz bırakırsa ayna kızabilir ve aynaya bakamayız veya yansımamızı güzel göremeyiz. Aa, bu bir ayna. Kızgın bir şekilde iç çekiyor. Vrumi şimdi bu durumu çözer. Çünkü sabahları aynada kendine bakmayı çok seviyor.
La la la. Ha, la la. Ha. Vrumi.
Ay, ah, oh. Aynada kötü bir şey var.
<laughs> Korktun mu Vrumi? Ay yap.
Ha?
Ha? O, o. Hey hey. O. <laughs>
Hı?
Aa, aynamız bir hayalet.
Yardım edin. Anne.
Anneniz işte çocuklar. Burada neler oluyor?
Aynamız bir hayalete dönüştü. Geliyor.
Ha? Onu anneniz görmeden yakalamalıyız.
Tutamıyorum.
<laughs> Plumbum aynayı kelebek ağıyla yakalamaya çalışıyor.
Aynayı bu kadar kızdıracak ne yaptınız acaba?
Bilmiyoruz.
Çıkartma yapıştırmamalıydınız. Bana sorarsan. Dikkat! Yapacak önemli bir işimiz var. Aynayı temizlemeliyiz ve korkunç hayaletten kurtulmalıyız. Kim yardım edecek?
Ben.
Ben de.
Ha? Ben de.
Aynayı temizlemek için hep birlikte çalışıyorlar. Artık ayna hırlamayı kesti ve çok daha dostane oldu.
Dede Kepçe tüm çıkartmaları silmek için sabunla sünger getirdi.
Ayna, gitme vakti.
Ayna söyleneni yaptı. Ayna eskisi gibi tertemiz olmak istiyor.
Vay be.
Aynanın mutlu olması çok güzel, değil mi?
Anneniz iyi ki görmeyecek bunu.
Biri bana mı seslendi? <laughs> Oo!